Anadolu Şehitler Müzemizden hepinize merhabalar. Dokuma Park Müzeler Kompleksi'nin en son hayata geçen projelerinden bir tanesi Anadolu Şehitler Müzesi. Türkiye'de neredeyse örneklerine rastlayamayacağınız işlerin yapıldığı bir mekandır burası. İşte bu mekandan sizlere seslenmek istiyoruz. Evde kaldığımız şu günlerde sanatsız kalmayalım diye size buradan birkaç tane hikaye anlatacağız. Şimdi size bunu anlatmak istiyorum. Çanakkale ile çok özel bir eser, Çanakkale ile bütünleşen ve orada dünya sahnesine çıkan bir eser. İşte bu topuk patlatan diye geçiyor. İngilizlerin ve Fransızların uçaklardan Türk askerlerinin üzerine attığı çiviler bunlar. Bunlar nereye düşerse düşsünler, hangi şekilde düşerse düşsünler toprağa dik düşüyorlar. İşte bu yüzden topuk patlatan ismini de alıyorlar. Neden? İşte bunlar çarıklarla savaşan Osmanlı askerlerinin topuklarına girer ve onları zehirli oldukları için zehirlerlermiş. Mermilerden çok insan öldürdüklerini söyleyen hikayeler var. Çünkü neden? Bunlar bakın balık oltası gibi bir ağıza sahip. Girdiklerinde çıkmıyorlar. Cerrahi bir müdahale gerekiyor. Normal yollarla çıkarsanız bile savaş anında gerekli müdahaleleri yapamadığınız için enfeksiyondan ölüyor askerler. Savaş bittikten sonra bile köylerinde tarlalarını süren insanların, çiftçilerin bile ayaklarına batan birer savaş suçu aletidir bunlar. İşte bunlara karşı savaştı bizim milletimiz. Tarihte 1 metrekareye 6300 merminin düştüğü Çanakkale'yi burada Çanakkale dioramasıyla birlikte sizlere anlatıyoruz. Birbirinden ilginç salonlarıyla birlikte Anadolu Şehitler Müzesi Dokuma Park Müzeler Kompleksi'nde hayat normale döndüğünde sizleri burada tarihimize tanıklık etmeye, nelerle mücadele ettiğimizi öğrenmeye davet ediyoruz. Evde kalın, sanatla kalın, hoşça kalın efendim.